Merhaba arkadaşlar. Bu oturumumuzdaki sorumuz Touchstone 1 kitabımızın 6. ünitesinden. Şimdi sorumuzu görelim hep birlikte. Ayfer ve Mark konuşuyorlar. Ayfer şöyle bir cümle kurmuş. I'm free on Saturday. Let's do something together. Cumartesi günü uygunum. Birlikte bir şeyler yapabiliriz. Mark yanıt vermiş. Mesela, for example, Ayfer yanıt vermiş. Well, there, blah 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 blah, a great restaurant near my apartment, but there, blah blah blah, any cafes. Yani apartmanımın, evimin yakınında harika bir restoran var. Ancak bundan sonra olumlu giden cümlem olumsuza doğru yol almış. But there blah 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 any cafes. Ancak herhangi bir kafe yok. Mark da yanıt olarak okay, no problem yanıtını vermiştir. Which of the following completes the dialogue above? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki konuşmayı doğru şekilde tamamlar? Şimdi bu ünitemizde there is ve there are kalıplarını, yani var demeyi öğrenmiştik. Öncelikle ismimize gittiğimizde restaurant ve cafes'i şöyle kutucuk için alabiliriz. Ve tekil ya da çoğul olup olmadığına bakarız. Restaurant singular yani tekil. Cafes ise sonundaki s takısından ötürü plural yani çoğul kelimelerdir. Bu durumda ilk kısımda is, ikinci kısımda ise are ile tamamlanmalıdırlar. Şöyle bakacak olursak şıklara, ikinci kısım is olanları atarız. Any burada hiç anlamına gelmektedir ve cümlemizin ikinci kısmı olumsuz olduğu için mutlaka olumsuz şekilde devam etmelidir. Bu durumda D şıkkımızı da elemiş oluyoruz. İlk kısma bakacak olursak cümlemizin ilk kısmı olumlu olduğu için, yani Ayfer'in evinin yakınında harika bir restoran olması vardır diyebilmemiz için de is gelmelidir. Bu durumda well, there is a great restaurant near my apartment, but there aren't any cafes. Yani benim apartmanımın yanında harika bir restoran vardır ancak hiçbir kafe yoktur şeklinde çevirebiliriz cümlemizi. Bu durumda doğru yanıtımız B şıkkıdır.